Evet arkadaşlar, herkese merhabalar. Bugün sizlerle beraber gördüğünüz gibi Brawl Stars'ta Gale çıkardım. Herkesin Brawl Pass verip öyle aldığı karakteri ben dükkandaki, geç bakayım. Ahanza bu, bak bu kutudan çıkarttım. Yani bayağı bugün şanslı bir gündü. Ödevlerim anca bitti. Anca deneyebildim. Şimdi bununla beraber Gale'la beraber kupa kasacağız. 1000 de görev gelmiş. Ama umurumda mı? Tabii ki de değil. Biraz Gale oynayalım değil mi? Onca çıkarmışız. Kromatikleri bitirmişiz.
No rest for the wicked.
Ben de tam oyunu bırakmayı düşünüyordum. Dedim ki böyle oyun kahrolsun dedim. Ne biçim oyunsun dedim. Her şeyi dedim, para dedim. Bir baktım Gale çıktı. Benden Leon bekliyorum. Kesin Leon çıkacak, Leon çıkacak dedim. Anam bir açtım. <laughs> Gale. Ne hissettim yani. Kesin çıkacak yani.
Jeez Louise. Old Gale's still got it.
Ben de bot gibi oynayayım bari.
What does this button do?
Lan? Nasıl ölmedi anlamadım ya.
I might be slow, but I can sure make it snow. Don't blame me. I just work for Mr. P.
Gel seni gaza atacağım.
Dagnabbit.
Yani basit.
Mr. P is gonna be so happy.
Mr. B mi dedi? Sanki Mr. P demiş gibi. Mr. P is so happy dedi sanki. Ama belli olmaz. Bu sefer yüzümü göstermedim. Geçenki videoya baktım da çok tipsiz çıkmışım.
Slow and steady wins the race. <laughs>
Böyle de çok az vuruyorum. Sıkılıyorum. Usul mal.
Oh, Gale, you silly sausage.
Neden ya? Çok vuruyor.
Ben arkadaşlar var tam bu hesaptan bıktım. Hatta belki size bile verecektim. Sınıfın izin verse.
Slow and steady wins the race.
Sonra bir baktım yıl çıktı. Zaten ikimiz de sıkıldık Brawl Stars'tan. Brawl Stars bebe oyunu oldu. Ama karakter verince fikrim değişti. Arkadaşlar bu arada abonelerimiz hiç artmıyor. Instagram'ı kurdum birkaç haftadır hiç abone istemeden, hiç video yapmadan. Yani YouTube kanalına geçtim birkaç günde. Yani YouTube kanalını hiç kimse izlemiyor. İzleyenler abone olmuyor, like atmıyor. Lütfen yani arkadaşlar sizden bir like, abone istiyorum. Haberler iblis. Yine sen ölürsün. Ama o tabi senin beni öldürmeye yetemeyecek kadar IQ'suz olduğum için aldım ve öldüm.
Ah, shoot. Hold on to your hats. Jeez Louise.
Oğlum sen hayırdır ya. Max beni alamazsın. Beni yenemezsin. Evet. Diyorlar. Ama o yenebilir. Hayır o da yenemez. Lan neyine güveniyorsun mesela sen, anlamadım ki ben hala seni.
Mr. B is gonna be so happy.
Anladık, anladık babacığım, iyi oynuyorsun ama beni yenemezsin.
Old Gale's gonna make it snow.
Sersem yok mu lan? Hızlanması gitmiyor.
Old Gale still got it.
Yani baba ne düşünüyordun yani, anlamadım ki. Birinci olduğunu falan mı?
Sweet and dandy like cotton candy.
Video 5 dakika olmuş. Hala atmadıysan bir like'ını alırım.
No rest for the wicked.
Hayır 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 hayır.
Blow me down.
Şu Nanilerden çok korkuyorum. Efsane vuruyorlar. Oynamayı bilmeyen adamlar da değil. Yani oynamayı da biliyorlar. Nani çıkartmış. Yani ilk karakter çıkartanlar gibi değil bunlar. Bayağı sağlam oynuyorlar. Tabii yani cidden ne olmasını bekliyorum ki ben de.
No rest for the wicked.
Mesela şu Bo mesela direkt ölür ama. Oğlum bayağı az vuran bir karakter. Sağ. Sana da selamun aleyküm.
Don't blame me. I just work for Mr. P.
Lan bunlar ne biçim nooblar ya.
Sweet and dandy like cotton candy. Slow and steady wins the race.
<laughs> Arkadaşlar bu arada yazarsanız ve bizim klanımıza gelirseniz birazdan size benim klanımın nasıl, yani bizim klanımızın nasıl olduğunu göstereceğim.
No rest for the wicked.
Klana gelirseniz sizinle beraber oynarız. Sizinle beraber video çekeriz. Klanın yöneticisi ben değilim ama olmak isterim. Olursam gereken kupayı 0 yapacağım.
Ah, shoot.
Tim olmayı bilmiyor. Çekme beni sakın sakın sakın.
I'm just gonna rest.
Ah be. Ben de size klanımızı göstereyim. Şurada 99'da kaldı ya.
Off I go.
Klanımız Patisler. Gelmenizi tavsiye ederim. Güzel bir klan, seviyorum. Arkadaşlarım falan var. Yalnız herkesin adı da niye Tomar anlamadım ki arkadaş. Sanki gerçekten çok karakter çıkıyorlar. 2-3 çıkıyordu gerçek senin kendi balı. Kendi balığı ismi balı zannediyorsun.
Slow and steady wins the race. <laughs>
İkili kutu.
Never too old to be a bit bold.
Şu kutuyu da alırsa çok fena olur.
Dagnabbit. Gosh darn.
Adam çok iyi oynuyor. Adam o iyi oynamadı tabii, benim aceleme geldi. Orada robot beni öldüremez zannettim. O yüzden gittim ve öldüm. Bu da aptallıktı.
I'm a coming, I'm a coming.
Kabul ediyorum.
I'll fix this situation.
Şu skin bende olacak var ya. Ne güzel. Ya bu.
Give me some sugar.
Ya.
Yes!
Fark etmez. Ben bunu alacağım zaten.
Fly like an eagle.
Bunu bilen birisi yok mu? Yani olsa iyi olurdu.
Off I go.
Go.
Oh, that's smart.
Maç.
Down I go.
Yeter artık. Hiç savaş topu oynamadık.
Slow and steady wins the race.
Bir ayda son kez bir savaş topu oynayalım. Arkadaşlar lütfen video like atıp abone olun. Ve kanalımıza gelip benimle beraber video çekebilirsiniz.
Slow and steady wins the race. <laughs> Oh, that's smart. Gosh darn.
Atamaz ki onlar. Kekolara bak.
Off I go. Jeez Louise. Gosh darn. Slow and steady wins the race.
Vallahi bu akıllı çıktı.
No rest for the wicked. Wowza.
Pas ver, pas ver, pas ver, pas ver. Tamam sana ne olacak ya?
Down I go. Off I go. I might be slow, but I can sure make it snow.
Maç bitti.
Old Gale lived to tell the tale.
Arkadaşlar şu bir dahaki Brawl Pass'in artık gelmesini çok istiyorum. Çok sıkıldım ya.
Slow and steady wins the race. Oh, Gale, you silly sausage.
Ayıp abi ya. Kaç gündür büyük kutu açıp duruyorum. Kaç aydır.
Oh, Gale, you silly sausage. Hold on to your hats. Down I go.
Abi ulti 100 vuruyor. 100 ne ya?
Slow and steady wins the race.
Yani 300.
Never too old to be a bit bold.
300 bile bence ideal ulti için.
Oh, Gale, you silly sausage. Hold on to your hats. Oh dear.
Önce de fake atmıştım ama adamlar demek fake vermedi, akıllı çıktı.
No rest for the wicked.
Halbuki o fake'i kaç kupadaki adamlar bile yiyordu.
No rest for the wicked. Ah, shoot.
28 can ne? Tövbe tövbe.
Don't blame me. I just work here. Oh, darn.
Sıktı ama ya.
Slow and steady wins the race. <laughs> Hold on to your hats.
Artık listesini yapayım şöyle bakalım.
I might be slow, but I can
Hele şükür bir ulti. Arkadaşlar kendinize bakın. Görüşürüz. Bay bay. Videolara like atıp abone olmayı unutmayın. Görüşürüz.